Evet. Yasir kuma girsin mi?
Abi girmesin. Abi girmesin. Baksana yalandan, yalanla orada zorlaşacak, baskıyı yapacak.
Girsin mi? Bence girmeli.
Anladın mı? Gerek yok.
Evet arkadaşlar.
Bana bak. Şimdi patinaja düştüğün anda ayağın debriyajda kalmasın. Tamam. Yarım debriyajda hiç bırakma arabayı.
Aracımız aracımız bir altı Doblo.
Bir de bana bak. Geri al. Şu sert yerden kaptıracaksan hızına gideceksin.
Dizel.
Başka ikiye gideceksin, tamam mı? Ben
Bismillah. Bence gider abi. Korkmaya gerek yok da.
Evet, sürücümüz Yasir Bey. Tecrübeli şoförümüz.
direksiyonu çok çevirmeden hafif hafif. Devam. Direksiyonu çok çevirmeden hafif hafif. Devam.
Neymiş gitmezmiş. Doblo abi. O kana oraya atılacak.
Oğlum gidiyor köpek.
Hiç takılmadı bile.
Aa orada, orada çok yumuşak ama.
Ya oraya girmesi iyiydi. Abi Doblo ya. Buna yol mu dayanır ya? Evet, kana.
Gık demedi araba. Gık! Gölü çek gölü!
Ha. Kana atacağımız yere yaklaşıyoruz.
Şoförü de çek. Çek şoförü de.
Tecrübeli şoförümüz.
Hey yavrum offroad Doblo dedik buna. Boşuna mı dedik?
Evet. Yan veriyoruz.
Hey yavrum benim, oğlum benim yeter.
Bir tur daha dönmemiz yok mu şöyle? Gazı yükleyip.
Yok abi. Gaza gelmiyor. Evet, offroad Doblo yollarda.
Arkadaşlar görüyorsunuz, kan atacağımız yere geldik. Gidemez dediler. Ama o bir efsane.
Abi girmesin. Abi girmesin.
Girsin mi?
Baksana yalanla, yalanla orada zorlaşıp baskıyı yapacak.
Bence girmeli.
Anladın mı? Gerek yok.
Evet. O bir efsane. O bir efsane.
Yok neymiş efendim? Kar, bilmem ne yaparsa ben karışmam. Abi Doblo bu ya. Rahat olun. Offroad Doblo.
Hürriyet beldesindeyiz.
Yusuf! Ya senin çatan.
Kayıtta değil.
Abi uçlara takalım.
Abi kanoyu bu şekilde taşımaya karar verdik temizlemek için. Kıyıya kadar çekeceğiz ama böyle gitmez abi, rüzgarda uçar. Ama arkadaşları ikna edemiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ya bırak.
Arkadaşları ikna edemiyorum abi.
Az.
Bu böyle gitmez.
Gider. Az dur kaçma.
Doblo mu ki la? Şu kumsaldan. Devam ki.
Okey, okey.
Yusuf iyice bas elinden aşağı.
Dalmaya başladı.
Oğlum Doblo lan bu manyak.
Offroad Doblo oğlum.
Direksiyon çok kırma kanka.
Kanka işte direksiyon kırdan içine gömülüyor. Yoksa gider bu.
Çok kırma direksiyonu.
Rahat ol. Lan Samsun'a gideriz abi böyle.
Çok rahat gidiyor. Düzden daha iyi.
Yanlıydı araba. Ben avdan daldı Atakum'dan çıkar geçirirdi onu da. He lan.
Yara yara gideriz.
Az dur.
Tehlike.
Buradan çok rahat çıkar.
Karlı kürüden şu anda.
Yok abi hafif kum oğlum bir şey yapmazsın.
İçeri soğuktu arkadaş.
Kano nerede?
Kana yukarıda da.
Aha. Tamam ya sen artık normal git. Çok hızlı gitme şey uçmasın. Tutik zaten sıkıntı yok.
Evet, kurtulduk arkadaşlar.